Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. NARİN'İN katilinin amcası Salim olduğu ortaya çıktı. Amca suçunu itiraf ederken mısır tarlasında bulunanlar herkesi ağlattı. Narin'in kaybının üzerinden on iki gün geçmişken herkesi derinden sarsacak bir gelişme yaşandı. Narin'e ait parçalanmış kıyafetleri bir mısır tarlasında bulundu. Bu parça Narin'in kayboluşuyla ilgili saklanan büyük sırları da açığa çıkardı. Tanıkların ifadeleri ve kendi detaylarla dolu itiraflar olayın üzerindeki sır perdesini araladı. Allah kimsenin başına vermesin diyenler videomuzu beğenerek yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Amca Salim artık saklayamam diyerek gerçekleri açıklarken yirmi bir Ağustos'tan beri ortalıkta görünmeyen Narin için yapılan aramalarda şüphe uyandıran durumlar belirdi. Jandarma komutanlarının köyde yaptığı incelemeler sonucu Narin'in kaybolduğu gün amcasının köyden ayrıldığı ve tenha bölgelere gittiği belirlendi. Benzin istasyonundaki bir tanığın amcanın aracında kahverengi bir battaniye gördüğünü ve Narin'in orada olabileceğini söylediği ifade edildi. Narin'e ait olduğu düşünülen elbiseler mısır tarlasında bulundu ve amcanın itirafı sonrası bu alanın detaylı bir şekilde inceleneceği öğrenildi. Narin'in amcasının aracı ve içindeki kahverengi battaniye adli tıpta incelenecek ve kesin sebebi belirlenecek. Bu sırada köyde başlayan arama çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Bu olay köyde büyük yankı uyandırırken gözler amcaya çevrilmiş durumda. Amcanın Narin'in annesiyle sık sık telefonda konuştuğu ve bu konuşmaları özel bir uygulama üzerinden gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Herkes bu kan dondurucu olayın arkasındaki sırların daha da derinleşmesini bekliyor.